Türk milliyetçiliği fikrinin tüm engellemelere rağmen Başbuğ Alparslan Türkeş'le tüm dünyaya yayıldığını ifade eden M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, merhum Türkeş Bey'in diktiği fidan bugün çınarlaşmış, milletimizin takdir ve teveccühünü üst seviyede kazanmıştır dedi. Türkeş'in uzlaşmacı, barışçı ve yapıcı siyaset anlayışına dikkat çeken Bahçeli, fırtınalı geçen hayatı boyunca herkesin düştüğü yerde o kalkıp dosdoğru ve tek başına yürümeyi başarabilmiştir sözlerini kullandı.
M H P hiçbir zaman ölmedi, ölmez M H P.
seksen yıl çetin bir hayat süren Başbuğ Alparslan Türkeş, zindanları da gördü, zirveyi de. otuz yıl askerlik yaptı, otuz yılda siyasi arenada yer aldı, Türk dünyasına başbuğ oldu.
Mert ve şerefli töreninde gelmiş.
Türk milliyetçiliği fikrini yaşatmak için ülkü ocaklarını, fikirlerini hayata geçirmek için de Milliyetçi Hareket Partisi'ni kurdu. dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedi'de ise Hakk'a yürüdü. Vefatının on sekizinci yılında da başkent Ankara'daki anıt mezarında dualarla anıldı.
Aziz ruhuna hediye ederek vasıl Allah'ım.
Bu matemli günde konuşan emanetin lideri Devlet Bahçeli ise Türkeş'i andı, başbuğun kişiliğini ve fikirlerini aktardı.
Mücadeleyle geçen seksen yıllık bir ömürden sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılının dört Nisan'ında ebediyete intikal eden başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'i minnet ve rahmet ile anmak üzere yeniden kabri başındayız. Özlem dolu hissiyatımızla şükran ve bağlılık duygularımızı ifade etmek, aziz hatırasını dualarla yad etmek, ruhuna fatihalarımızı okumak üzere merhum liderimizin manevi huzurundayız. Aradan geçen on sekiz yıla rağmen ona olan sevgimiz hiçbir zaman azalmamıştır. Aksine yaşadığımız siyasal gelişmelerin onu hep haklı çıkartmış olması, hayattayken ortaya koyduğu vizyonun doğruluğuna bizleri daha da inandırmış, gücümüze güç katmıştır. Merhum Türkeş Bey, mücadeleci bir ruh, inanmış bir kalp, milletine sevdalı bir yürek, tarihine sadık bir şuur, zorluklara eğilmeyen bir cesaret, yılmayan ve teslim olmayan bir iradedir. Bu az bulunur özellikler, onu yaşadığı çağın önemli devlet ve siyaset adamlarından birisi haline doğal olarak yükseltmiştir.
Alparslan Türkeş'in mücadeleci ruhuna dikkat çeken Devlet Bahçeli, Türk milliyetçiliğini tüm engellemelere rağmen Anadolu'nun her köşesine yaymıştır dedi.
Onu ve eserlerini anlamanın en emin yolu, fikirlerini, fonksiyonunu ve metodunu, verdiği mücadelenin imkan ve şartlarını dönemine göre yorumlamaktan geçmektedir. Türkeş Bey, milliyetçiliği dışlayan ve tehlikeli gören düşüncelerin rağbet bulduğu bir dönemde Türk milliyetçiliğinin bayraktarlığını yapan gönül, fikir ve eylem adamıdır. Milletimizin şahsında taçlandırdığı başbuğ unvanı, millet, vatan ve devlet sevgisiyle özdeşleşerek adeta bayraklaşmıştır. Yapılan karşı müdahalelere rağmen Türk milliyetçiliği Anadolu'nun her köşesine onunla yayılmış ve Türk gençlerinin vicdanında yer bulmayı onunla başarmıştır.
Herkesin düştüğü yerde onun kalkıp tek başına da olsa dosdoğru yürüdüğünü anımsatan Bahçeli, Alparslan Türkeş'in kararlılığını ortaya koyan sözlerinden alıntılar da yaptı.
Doğru bir fikri yenecek hiçbir kuvvet yoktur diyen Türkeş Bey, iki asırdır fikir ve felsefe arayışının sürdüğü Türk düşünce tarihine istikamet vermiş, milliyetçiliği milletle buluşturacak iman ve aşk dolu hareketin öncülüğünü yapmıştır. Bu liderlik özelliğiyle etki alanı Türkiye dışına da taşmış, Türk dünyasına ve ortak kültür dairesindeki bütün mazlum milletlere umut olacak yeni bir diriliş ateşi yakmıştır. O, bir siyasal hareketin mimarı olmasının yanı sıra hayat çizgisi içinde sarsılmaz inancın ve ufuk ötesini gören engin bir muhakemenin de temsilcisi olmuştur. Yürekten inandığı ve gönülden bağlandığı Türklük sevgisi uğruna her türlü meşakkati göze alabilmiştir. Örnek bir inanç timsali olarak Türkiye'nin aç hürler ve tok esirler ülkesi olmasını tümüyle reddetmiştir. Soğukkanlı ve sağduyulu analiz kabiliyeti, Türk milletinin değerleri ve çıkarları konusundaki derin hassasiyeti herkes tarafından kabul görmüştür. Onun uzlaşmacı, barışçı, yapıcı siyaseti Türkiye'yi birçok kez krizden kurtarmış, Türk milletinin kardeşlik bağları için hep ümit aşısı olmuştur.
Fırtınalı geçen hayatı boyunca herkesin düştüğü yerde ve zamanda o kalkıp dosdoğru ve tek başına yürümeyi başarabilmiştir.
Merhum Türkeş'in kırk altı yıl önce diktiği fidanların bugün ulu bir çınar haline aldığına dikkat çeken Devlet Bahçeli, moral ve motivasyonun kararlılık üzerindeki etkisine vurgu yaptı.
Milliyetçi Hareket Partisi onunla başlayan süreçte öze dönüşün, ilkeli tutumun, dürüstlüğün, tarihi ve kültürel ihtişamın simgesi olmuş ve bugün Türkiye'nin yegane kurtuluş çaresi mevkiine hak ederek çıkmıştır. Merhum Türkeş Bey'in diktiği fidan bugün çınarlaşmış, milletimizin takdir ve teveccühünü üst seviyede kazanmıştır. kırk altı yıllık şanlı ve şerefli maziden süzülüp gelen Milliyetçi Hareket Partisi, nesilden nesile taşınan kutlu misyonu, vicdanında yücelttiği milli ve manevi vecibeleri en iyi şekilde temsil etmektedir. Türk tarihinin yüklediği sorumluluk elbette omuzlarımızdadır. Aziz ecdadımızın emanetleri elbette namusumuza zimmetlidir. Türk milletinin beklediği ve hasretle yolunu gözlediği mutlu ve müreffeh dolu günlere kazasız belasız ulaşmak da en öncelikli hedefimizdir. Türk milliyetçileri büyük ülkülere ancak yüksek moral ve inançlarla ulaşılacağını herkesten daha iyi bilmektedir.
Sözü Başbuğ Alparslan Türkeş'in emaneti olan Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve atlatılan badirelere getiren lider Devlet Bahçeli, M H P varsa Türkiye payidar kalacaktır sözlerini kullandı.
Değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi şehadetle sınanmış sadakat burcudur. Milliyetçi Hareket Partisi milletin sinesinden doğan ve doğduğu asil kaynağa hizmeti nimet, görev ve borç bilen kahramanlık destanıdır. Vatan ve millet bekasına adanmış ülkücü ömürler, Türkiye'nin gelecek iddiası, sosyal ve ekonomik meselelerin reçetesi, birliğin ve bölünmez bütünlüğünün teminatıdır. Milliyetçi Hareket Partisi varsa Türkiye payidar kalacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi ayaktaysa Türk milleti sonsuzluğa emin ve sağda, sağlam adımlarla koşacaktır.
Türk milliyetçiliği üzerinde oynanan oyunlara değinen Devlet Bahçeli, oyunların boşa çıktığını çünkü Türk milliyetçilerinin hiç olmadığı kadar diri, hiç olmadığı kadar uyanık olduğunu belirtti.
Üzerimizde projelendirilen oyunlar dün işe yaramadı. Bugün de yaramayacaktır. Varlığımızı hedef alan saldırılar dün başaramadı, bugün de aynısı olacaktır.
Düşmemizi amaçlayan karanlık kampanyalar, şirret operasyonlar, çirkin emeller, yıkım ve yenilgiye odaklanmış tezgahlar dün sonuç alamadı, bugün de olacak olan budur. Özgüvenimiz tam, heyecanımız tarifsizdir. Mensubiyetinden onur duyduğumuz Türk milleti her türlü badireyi aşacak, her türlü çileyi yenecek, her türlü mihneti yutacak ve yok edecek çap ve kırattadır. Yürekleri vatan sevgisiyle çarpan Türk milliyetçileri hiç olmadığı kadar diri, hiç olmadığı kadar uyanık, hiç olmadığı kadar azim ve inançla perçinleşmiştir.
Türk milliyetçiliğin adresi olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni işaret eden Bahçeli, merhum Türkeş'in temsilcileri ve sevenleri buradadır dedi.
Türkiye'ye Türk milliyetçiliğiyle hizmet etmenin adresi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin engin hoşgörü ve muhabbeti herkesi buluşturmak, kaynaştırmak ve kavuşturmak için kafidir. Türkeş Bey'in temsilcileri ve sevenleri işte buradadır. Milliyetçi Ülkücü Hareket burada dimdik ve inançla ayaktadır. Gelemeyen milyonların ise kalpleri bizlerle beraber atmaktadır.
Devlet Bahçeli verdikleri mücadelenin demokrasi ekseninde yorulmadan sürdürüleceğinin altını çizdi.
Demokrasinin tüm imkanlarını kullanarak Türkiye'yi istila eden siyasi menfaat çetesini silmek ve tasfiye etmek için tüm gücümüzle çalışacağız. Yorulmayacağız, dinlenmeyeceğiz, uyumayacağız, durmayacağız, sıkılmayacağız, bunalmayacağız ve doğruları, ilke ve ülkülerimizi anlatacağız. Ülkücüler insanlık alemi içinde ne uşak olmayı ne de başkalarını uşak olarak kullanmayı kabul etmeyen şerefli bir bayrağın taşıyıcısıdır. Diyen Türkeş Bey'in bizlere bıraktığı mücadele disiplinini mutlaka iktidara taşıyacağız.
Yaklaşan seçimlere ilişkin de görüşlerini aktaran Devlet Bahçeli, yedi Haziran doksan iki yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin doğruluşunun da miladı olacaktır dedi.
Önümüzdeki dönem tarihi bir fırsatı sunmaktır. Bu fırsat Türkiye'yi, dünyayı Türkçe okuyan, Türk milliyetçileri için ülkemizi tek başına iktidar ile yönetme imkanıdır. Kötülenen Türklük, istismar edilen yüce dinimiz, İslamiyet bizimle beraber kuşatmayı yaracak yedi Haziran doksan iki yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin doğruluşunda milat olacaktır. Bu vesileyle Gönlümüzdeki yeri hiç değişmeyecek olan Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'i, dava ve ülkü şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve şükranla yad ediyorum. Bu mukaddes borcu ifa eder, ederken merhum liderimizin kabrini nur, mekanını cennet olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Onun Türk milleti için manevi vasiyeti, ülkücülerin milletle kenetlendiği ve tam bir kucaklaşma yaşadığı gün gerçekleşecektir. Ve o güne çok az bir süre kalmıştır. Ruhu şad olsun.
Ülkücü Milliyetçi Hareket'in lideri Devlet Bahçeli, anıt mezardaki törenin ardından Bahçeli Evler Merkez Camii'ne geçti. Merhum Genel Başkan Alparslan Türkeş için okutulan mevlidi dinleyen Devlet Bahçeli namazını eda ettikten sonra camiden ayrıldı. Bahçeli'ye tüm program boyunca Alparslan Türkeş'in evladı Yıldırım Tuğrul Türkeş ile Ülkü Ocakları Genel Başkanı Olcay Kılavuz da eşlik etti.